BPA konuşacağız hocam. BPA nedir?
PSA.
Özür dilerim ya. BP. Bugünkü konumuz BPA.
Oğlum yine aynı şey diyorum.
PSA.
PSA.
PSA, özür dilerim. <laughs> Bugünkü bölümümüzün konusu BPA. PSA.
Oğlum niye gidiyorlar?
Takıldım.
Hayır.
Çok güzel ama çok güzel şey çıktı ya. Bugün PSA konuşacağız. PSA nedir? Nerelerde kullanılır? Niçin kullanılır? Bu tabiri ilk defa duyan üroloğa gidip ya bir PSA'nıza bakalım denildiğinde insanlar PSA nedir diye araştırmaya başlıyor. Onlar için böyle bir video hazırlayalım dedik.
İyi yaptık Muhammed. PSA nedir? Bir kere PSA bizim prostat kanserini araştırmak için kullandığımız bir kan tahlilidir. Tabii bu kan tahlili mükemmel bir kan tahlili değildir. Yani bir insanda prostat kanseri tanısı koydurmaz ama bu işle ilgilenen profesyonellere acaba bu erkekte prostat kanseri olabilir mi diye bizde bir şüpheye iten tetkiklerden bir tanesidir. Prostat kanseri bildiğin gibi 8 erkeğin bir tanesine görülüyor ve bu kanserin teşhisini koymanın tek yolu prostattan parça almak. Bazen prostatı 3 boyutlu olarak düşün. Bazen prostattan aldığın parçalarda var olan kanseri bile yakalayamayabiliyorsun. Yani biyopsi yapsan bile 100 kişinin 95'inde kanseri yakalıyorsun, 5'inde kaçırabiliyorsun. Bu yüzden de prostat kanseri tanısı koymak çok kolay bir şey değildir. Çok ciddi bir profesyonellik gerektirir. O yüzden prostat kanseri bu kadar sık görüldüğü için, 8 kişide bir gözüktüğü için ve amacımız kanseri erken prostatın içerisinde tanısını koymak olduğu için, prostat kanseri de erken dönemde herhangi bir şikayete neden olmadığı için biz ailede bir prostat kanseri, meme kanseri hikayesi varsa erkekleri 45 yaşından sonra, eğer bu hikayeler yoksa 50 yaşından sonra kardeşim hiçbir şikayetin olmasa dahi bir üroloğa gel diyoruz. Check-up'a çağırıyoruz. Ama bazen bu check-up'lar yanlış anlaşılabiliyor. Çünkü hasta diyor ki ben bir hastaneye gideyim de check-up yaptırayım. Tabii ki içerisinde prostat muayenesi var. PSA'ya bakılıyor fakat üroloji muayenesi yapılmıyor.
Hocam PSA testi nedir?
PSA testi bir kan tahlilidir. Serin proteaz denilen bir testtir. Ne hedefi vardır? Biliyorsun semeni erkekler boşalınca bu boşaldığı sıvı belli bir süre sonra sıvılaşır. İşte bu sıvılaşmayı sağlayan enzimin adı PSA'dır. Normalde kanda yüksek miktarda bulunmaması gerekiyor. Genellikle prostatın içerisinde ve proteinlere bağlı olarak bulunması gerekiyor. Ama Bir kanser durumunda bu PSA'nın, yani prostatın ve veziküloseminal sistemin içindeki semenin içindeki PSA'nın kana geçişi hızlanıyor. Hızlandığı zaman da işte biz Allah Allah bu hastada acaba kanser olmasın diye o erkekten şüpheleniyoruz. Şimdi PSA yükselmesi prostat kanseriyle olabildiği gibi bir prostat iltihabıyla, çok büyük, mesela şimdi 30 gramlık bir prostattaki PSA düzeyiyle 100 gramlık bir prostattaki PSA düzeyinin aynı olması beklenmez. Yani birim prostat gram başına daha fazla PSA'sının daha yüksek olmasını beklersin. Bunların dışında kateterizasyon, hastaya bir sonda takarsan PSA yükselir. Şey olursa, bir prostat biyopsisi olursa, hasta bir prostat cerrahisi olursa erken dönemde bakarsan, hemen ameliyattan veya biyopsiden sonra bir hafta sonra bakarsan PSA'ları çok yüksek bulursun. Yine bir erkek boşaldıktan hemen arkasında gidip de PSA testi verirse yükselebilir. Bisiklet kullanıcılarda yükselme olabilir. Bodybuilding yapanlarda, vücut geliştirmeler için bu testosteron takviyesi alanlarda PSA yükselebilir. Yani PSA'yı yükselten birçok sebep vardır. Ama biz neden PSA'ya bakıyoruz? Hastada prostat kanseri olmasın diye bakıyoruz. Ama bazı şeylerde PSA'yı düşürür. Mesela hasta kemoterapi alır herhangi bir sebeple, PSA düşer. Finasterid denilen bir molekül var. O molekülü aldığın zaman hem PSA yarıya düşer hem prostat boyutunda ufalma olur. Bunların olması var olan kanseri sadece gizler. Yani PSA bir ilaç alarak PSA'yı düşürmek kanseri tedavi etmez. Var olan bir kanseri sadece gizler. O yüzden çok yapılmasını önerdiğimiz bir şey değildir. PSA bir şeker testi veya bir böbrek yetmezliği testi gibi bir test değil. Yani şimdi bir insanda şeker var mı yok mu? Açlık kan şekerine bakıyorsun, 100'ün altındaysa sende şeker yok diyorsun. Doktora gidiyorsun, kreatin düzeyi normalse sende böbrek yetmezliği yok diyorsun. PSA böyle bir tetkik değil. PSA'da normal diye bir sınır yok. 40 yaşına kadar olan erkekler için PSA 1'e kadar normal kabul ediliyor. 50 yaşına kadar PSA 2'yi normal kabul ediliyor. 60'lı yaşlarda 4'ü, 70'li yaşlara geldiğin zaman 6,5'a kadar PSA normal kabul ediliyor. Bu Osterlich kriterleri denilen yurt dışında bir adamın yaptığı bir iddia ettiği bir görüş. Yine başka bir görüşe göre PSA yoğunluğu önerilmiş. Diyor ki PSA'yı alacaksın, prostatın hacmine böleceksin. Böylece gram başına PSA'yı hesaplayacaksın. Bu daha değerli deniyor son zamanlarda. İşte bu değer 0,15'in üstünde olduğu zaman kanser açısından riskli deniyor. Bunların hepsi doğru ama bir de şöyle bir hastalık var. Agresif kanserlerde PSA artışı olmayabiliyor. Yani biz evet PSA yükselmesi için yani kanser olabilir de bakmamız lazım diyoruz ya.
Öte yandan bir problem var. PSA normalken sen de kanser değilsin diyemiyoruz. 4 prostat kanserli hastanın bir tanesinde PSA normal değerlerde. Düşünebiliyor musunuz? Sen check-up'a gidiyorsun, PSA'na baktırıyorsun. Oh diyorsun, PSA normal değerde. Halbuki kanser riski %25. Yani bu yüzden PSA ile beraber mutlaka bir üroloji muayenesine gidilip bir muayene yapılması lazım. Muayeneyi de yaptık. PSA'mız da normal. Var olan biz 5 kanserli hastanın 4'ünü yakalayabiliyoruz. Hala bir tanesi kaçıyor. Bu yüzden aile hikayesi varsa günümüzde artık MR'ları işin içine sokuyoruz.
Hocam teşekkür ederiz. PSA ile alakalı çok derinlemesine bir video olduğunu düşünüyorum. İzleyenlerin bütün PSA sorularını yanıtladığımızı düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim Muhammedciğim. Ben de güzel bir video oldu. Yine ayrıntılı, bu konu hakkında ayrıntılı bilgi almak istiyorlarsa şöyle yapalım. Bu muratbinbay.com sitesinde biliyorsun bu konuda yaptığımız PSA konusunda yazdığımız ayrıntılı makale var. O makaleye de bir gitsinler. O makaleyi de bir okusunlar.
Evet hocam, zaman ayırıp makaleler yazıyorsunuz web sitenizde de. Bunlardan da faydalanabilirler. Söylemekte yarar var.
Tabii ki, tabii ki. Bizim kanalımızı izlemeye devam etsinler. Çok daha iyi ve çok daha detaylı içerikler gelecek.
Çok teşekkürler hocam. İyi günler.
İyi günler.